KSK kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Süper Lig kadrosuna karşı Almanya maçı yapacağız. Arkadaşlar şurada Mario Balotelli var. O Süper Lig'den değil tabii ki. Arkadaşlar o iyi oynuyor. Burak vardı orada normalde. Burak Yılmaz'ı çıkardım ben oradan. Hep direkt hep direkt yapıyordu yani. Ben Mario Balotelli'yi aldım oraya. 82 bu arada. Dembaba'nın yanında da yakışıyor. İkisi de kara. Luis Nani var şu solda arkadaşlar. Snyder var. Selçuk. Nakoloma. Kavanda. Şetçu. Keya. Alex Telles ve Muslera. Yedeklere bakalım. Alper Potuk. Fernandao. Tiago Pinto. Sivok. Bruno Alves. Keya'nın yerine koydum. Bruno Alves'in yerine K'ye koydum. Ndoye. Okunuşunu bilmiyorum. So. Bunlar paketten çıktı. Onları boş verin. Alacağım yani. Süper Lig kadrosunu yapacağım. Almanya maçı yapacağım sizlerle. Ter Stegen var. Sağ bek yok demek ki. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Yarı pro'da böyle başlayalım. Benim sevdiğim adam Schweinsteiger'la İbrahimovic. Çok iyi adamlar ama Schweinsteiger koşamıyor. Hızlı değil yani.
Didn't read that well, did he?
İlk pas atan geldi biraz. Kavan da var sağ bekte.
Selçuk
Good quick feet there. Got to him in the nick time there.
İçe gönderecektim de olmadı artık.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Gündoğan. İlkay Gündoğan. Hadi alırsın. Aferin.
No need to panic. Easily away.
Ama kaptırdık yine.
Özil.
Mesut Özil. Gidiyor Mesut. Mesut, Mesut aferin. Selçuk aferin.
Now, what can they do with this?
Şeço, Selçuk İnan. Luis Nani.
Nani.
Sneijder'e vermedim.
He's got away from them. He's through on goal.
Hayır.
Keeping just
Sprinte iki kere bastım bilmeyerek ya.
Keeper goes downfield.
Öyle bir gol kaçmaz da. İşte Android olduğu için çok hassas oluyor.
Take the chance.
Ne? Abi ya. Olmadı.
Wrecks the ball with his head.
Balotelli. Çok kötü oynuyorum değil mi arkadaşlar? Normalde iyi oynuyorum da heyecanlıyım galiba. Hadi alırsın, almadı.
Did well to see him. Never mind Range.
Hadi Keya. Sneijder.
Schweinsteiger.
Şuna bir Türkçe spiker yapmadılar da indi. Ben yapmaya çalışacağım. Ay ya, yanlışlıkla her şeye başlıyorum. Mesut Özil. Mario Götze'ye gitmişler, forvete koymuşlar.
Think about either side could have scored. Schweinsteiger.
Hadi alırsın ya. İkinci yarıya giriyoruz arkadaşlar.
With the score.
Kimi sokayım, kimi sokayım. Nani, Nakaloma. Sovu Nakaloma'nın yerine. Aslında olmuyor da ben yine deneyeceğim. Kadro süper çünkü yedek yine de yapayım. Oo. Kim kullanacak free kick'i? Sov giriyor. Mesut Özil kullanıyor.
Shoots. Into the penalty area.
Hadi. Hayır. Aferin Muslera.
Got him before he knew it.
Neuer'den güçlüyüm dedi.
Throwing it out rather than kicking downfield.
Hadi Balotelli, aferin. Süper ara pas attın Demba Ba.
Keeper to beat.
Ya yeter ama.
Situation.
Yemin ederim sinirleniyorum ya. Büyük heyecan var arkadaşlar.
Shows real good at times.
Hadi Mario.
Calmly defended. Schweinsteiger.
0-0 mı bitecek ya? İntikam alacağım. Yeni berabere kalırsam intikam alacağım.
For an emergency.
Şeço.
Snyder.
Snyder sür topu. Luis Nani'ye ver.
Nani.
Hayır. Evet.
He's kept it in.
Taç. Toni Kroos çıkıyor.
That's their first substitution of the match.
Yerine kim giriyor? Hamas. Hamas değil işte ya. Ne diyorum ben ya?
Snyder.
Hadi alın. Ha gayret. Nereye pas atıyorsun ya? Vallahi sinirleniyorum ya.
Got back possession. Oh, he's caught him out there.
Hadi Mario.
It's difficult to pick your way through this defence.
Hadi ben baba alırsın.
Oh, that's the place to win it. Important tackle.
Hadi. O yanlışlıkla bastığım yerlere basmasaydım atmıştım da. İki tane. Ha gayret. Aferin. Hızlı oynayın hadi. Zaman kalmadı.
Beautifully worked.
Ben baba git. İstediğin kadar git vur artık.
Oh, he's got clear here.
Ya yeter ama ya.
Good tackle.
Bilerek pas veriyor.
Oh, look who's won the ball. Done well to seize upon the ball there. Look at this. They've not picked him up.
Hadi git Selçuk.
He's in on goal.
Oo.
Defender blocked it.
Arkadaşlar 0-0 bitti, ne yapalım?
It's honours even. The tie very delicately balanced going into the second leg.
Nasıl 0-0 biter ya?
No real clues here as to who will go through. We'll just have to wait and see. Clive, you know what? The ground was half empty with 20 minutes.
Ne yapalım? Bu arada arkadaşlar bitiriyoruz burada. Herkese iyi günler. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.